Perişan ettin aşkınla beni. Ezelden beri çok sevmiştim seni.
Merhabalar.
Oo, hoş geldin Ferhat. Çay vereyim mi? Taze çayım var.
Ver bakalım Muharrem abi. Of of.
Ne of be evladım? Bu bünyenin evladına of çekmek yakışır mı?
Yakışmaz baba, bilirim. Ama kader of çekmeyi uygun görmüş demek ki. Madem uygun görmüş çekelim biz de. Of of.
Ne oldu gene be oğlum? Canını sıkan bir şey mi oldu?
Daha ne olsun be baba. Naim'i hatırlıyor musun?
Şevket'in oğlu ufaklık Naim'i mi dersin?
Heh aynen. O ufaklık Naim'in düğünü oluyor biliyor musun? Benden tam 4 yaş küçük. Ya dünkü sümükler evlendi. Ben hala sultanıma kavuşamadım ya. Ya ben of çekmeyeyim de kim of çeksin ya? Of of.
Naim pembeli kızını sevmez ki kardeşim. Tabii kavuşur.
Sen hiç merak etme oğlum. Pembeye yazdığım bu şiir sayesinde kavuşacaksın sultana.
Ne şiiri be baba?
Akrostiş şiir.
Akrostiş?
Pardon?
Akrostiş. Akrostiş.
O dediğin ne baba?
Hakikaten ne demek ya?
Akrostiş ne bilmiyor musunuz? <laughs> Tabii benim kadar kültürlü olmadığınız için bilemeyebilirsiniz. Yani akrostiş demek şu demek, yani şiirin ilk harflerinden bir kelime çıkar.
Niye ki?
Ne demek niye? İşin güzelliği orada zaten. Türk müziğinde böyle çok güfteler vardı. Mesela bak, buradan pembe çıkar.
Perişan ettin aşkınla beni, ezelden beri çok sevmiştim seni. Meğer aşkımın karşılığı yokmuş. Beni perişan eden al şu pemboşmuş. Hep çile çekmişim, talihim yokmuş. Yunus.
Ha.
Mesele şimdi çakıldı.
Şimdi öğrendiniz mi akrostişin ne olduğunu?
He, sen çok biliyorsun değil mi? Her seferinde yanlış söylüyorum kelimeyi.
Ne yanlışı be? Aman akrostiş işte be.
Peki ayıptır söylemesi. Niye Pembe ablaya şiir yazıyorsun be baba?
Sana sultanı alabilmek için.
Nasıl yani? Sultan'la bu şiirin ne alakası var?
Dur anlatıyoruz be oğlum. Gençliğimde pembenin gönlünü şiirle çalmıştım ben. Çok severdi şiirlerimi. Gene şiir yazarsan bana olan aşkı debreşir. Aşkı debreşirse pembeyle ben evleniriz. Evlenince de cici babası olarak direkt sultanı sana veririm ben.
Oo, ölme şiim ölme diyorsun yani baba.
Yanlışım varsa düzeltin ama Yunus Baba der ki diken ektim evin önüne. Onlar çıkacak da kapının önünden koyunlar geçecek de koyunlar yünleri dikenlere takılacak da o yünleri toplayıp pazarda satacağım.
Selim çenesini kapayacak da.
Papatyalarım var. Kız güzel ablam takasın şunu kafana be.
Benim de papatyalarım var, karanfillerim var.
Aman be.
Benim de var be.
Takmaz.
Kız bu gelen Rıza değil midir? Kız bu ne böyle tazı gibi koşar gel buraya.
Merhabalar Pembe abla. Duydunuz mu haberi?
Duydum. Belediye başıboş organizatörleri zehirleymiş. Sana sıra gelmedi mi?
Dalga geçmeyin ya. Zehra abla meyhaneyi satmış.
Meyhaneyi mi satmış?
Aa, desene yine işsiz kaldık be. Üf.
Yok yok. Ben yeni patronla konuştum Şipşak. İşe devam edeceksiniz dedi. Yalnız sizi bir görmek istiyor.
Tamam lan. Görsün bakalım. Madem görmek istiyor.
Hadi koşun.
Haydi koş.
Haydi koş. Haydi canım, haydi koş.
Haydi koş gergeden kız.
Haydi.
Rıza nasıl bir bu yeni patron?
Vallahi Yunus Baba çok iyi bir adama benziyor.
Lan Rıza. Emekli zabıta amiriymiş değil mi?
Aynen Şipşak. Ama tatlı adam. Görseniz çok seversiniz. Ha, geliyor Şipşak. <laughs> Ne tatlı adam bak. <laughs>
Aa, iyi iyi Rıza, dediğin gibi yumuşak adam.
Canım benim. Ama canım benim benim.
Ha? Bu ne rezalet? Kalk hele, kalk hele. Kalk.
Ne oluyor be?
Sıraya geçin.
Çıkın şuradan, çıkın.
Geçin sıraya. Disiplin, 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 disiplin.
Herif bozuk plak gibi be takıldı kal.
Hayatta en önem verdiğim tek şey disiplindir.
Aa, biz çok disiplinliyiz patron. Uyumuz kurusun yani, görseniz dersiniz ki yavrum insan bu kadar da disiplinli olmaz ki be kardeşim.
Zat! Saygı, saygı, saygı. Ben konuşurken saygı duyacaksınız. Sözümü kesmeyeceksiniz.
Lan Yunus bu herif deli galiba.
Kesin deli, zır manyak.
Bir şey mi dediniz? Düzenli olacaksınız. Tertipli olacaksınız. İşe zamanında gelip eve zamanında döneceksiniz. Yoksa ekmeğinize kan doğurarım. Neymiş?
Ne neymiş?
Neymiş?
İşe zamanında gelecekmişiz.
Zamanında gel.
Susun! Gözüm özellikle senin üzerinde olacak. Sizin de! En ufak hareketinizde hepinizi kapı dışı ederim. Tırnak! Tırnak! Akşam çok iyi çalacaksınız. Laubalilik istemem. Anlaşıldı mı? Hadi çık işe. Hadi! Hadi! Laubalilik istemem. Anlaşıldı mı? Hadi çık işe. Hadi! Hadi çık işe.
Baş üstüne komutanım. Dikkat! Sola dön!
Ha!
O tarafa değil, o tarafa Şipşak.
Hop hop çarptı ulan.
Rıza, sen bize derhal yeni bir meyhane bul. Biz bu manyakla çalışamayız.
Oldu. Teklif gelmişti zaten. Biz de çıkar mısınız diyorlardı. O teklifi bir düşüneyim Şipşak. Dalga mı geçiyorsunuz siz kardeşim? İş mi var ya?
Yanlışım varsa düzeltin ama Rıza haklı bence. Bu devirde ekmek aslanın ağzında kardeşim.
Onu bunu bilmem arkadaş. Bu bünye keyfine düşkün. O manyağın meyhanesinde çalmam.
Böyle dersin baba ama paranın ucunu göstersinler. Hemen koşa koşa gider çalarsın ha.
Çalmam dediysem çalmam.
Çalarsın çalarsın.
Çalmam.
Allah be, müşteri ne biçim para saçar bu gece. Para var diye çalmaya geldik. Patron yüzünden bunlara da dokunamam.
Şu paralara bak lan. Öyle boynu bükük yatarlar yerde ay canlarım benim.
Yanlışım varsa düzeltin ama herif hepten askerlik yaptırır bize be.
Askerlik yaptırır ama bırakmaz ki mıntıka temizliği yapıp da yerdeki paraları toplayalım.
Ada sahillerinde bekliyor, her zaman yollarını gözlüyor. Seni senden güzelim istiyorum, beni şad et şadiye başın için.
Saygılar.
Ulan gideyim patron, toplayın ulan toplayın.
Patron gitti.
Alo. Tarık ne haber? Ne yapıyorsun? Köpek mi yavruladı? Ne yapayım? Ne? Yavrulardan birini bana mı vereceksin? Ya ne yapayım ben kardeşim köpek yavrusunu falan ya.
Kız bana bak, herif başımızda gitmeyecek diye ödüm koptu be.
Ya yapma Tarık ya.
Bir şu topladım paralar ulan.
Olmaz Tarık.
Bir.
Hiç kusura bakma ben bakamam. Şimdi sabaha kadar uyutmaz o ya. Ya mamasını kim yedirecek? Çişini kim yaptıracak? Hayatta olmaz kardeşim. Bana ne ya? Kime verirsen ver.
Kız bu ne de?
Bebekten bahsediyor galiba.
Allah Allah ya. Neyse ben bu gece sana bir uğrarım. Hadi canım hadi. Aa siz burada mıydınız?
Burada olmamamız mı lazımdı yoksa?
Ayrola. Ne bebeği ubaz etti? Birinden bebek peydaladın da başına mı kaldı?
Ya ne bebeği Pembe abla? Köpek köpek. Ya Tarık diye bir eleman var. Köpeği doğurmuş da tutturmuş illa bir yavrusunu sana vereyim diyor.
Aman ulan ben de ne sandım ha? Demek köpek ha.
<laughs> Aman sultanım.
Pembe. Alasın bunu. Ay uy arasında vermeyi unuttum.
Ne lan bu?
Şiir yazdım sana.
Ne?
Oh.
Şiir mi yazdım dedi. Lan canım benim. Eskisi gibi adım çıkar mı ilk harflerinde? Aa, hakikaten adım çıkar ilk harflerinden öyle yazmış. Bak P, M, B.
Ay ne romantik ne romantik.
Yunus'um, ay canım benim. İçimin yağlarını eritti. Bir hoş oldum. Kıllarında ne güzel uzanmış olan görüşmeyeli.
Oldu mu kız hakikaten?
Ay çok güzel olmuşlar.
Özlemişsin değil mi romantizmimi? Gel şöyle yamacıma.
Ay canım.
Ne oluyor be gel kız ana sen de böyle.
Dur be tamam. Aa.
Vallahi bir şey yapmıyorduk be, yanlış anladın ya.
Aman, utanmıyorsunuz değil mi yaşınızdan başınızdan?